Let's go.
Adamlar Veigar almış.
Neden report attık? Videoyu izlemedim. Ne? Neyi reportladık lan?
Burada beklemiyorlardır herhalde.
Adamlar bize invade atmış olabilir topside'a bu arada.
Şuraya bakabilirim.
Ben burada duracağım.
Evet.
Adamlar ghostluyor ya.
Bence onlar topside'dan invade attılar.
Ben şuraya bir bakmak istiyorum sonrası.
Aha, aha.
Buradalar.
Allah.
Burada burada burada.
Evet, bizde kim ne yapıyor?
Tamam, ben ben buradayım.
Herkes gidiyor.
Cincin yine oradan başlayıp hepimizi öldürecek misin?
Nereden bildin abi?
<laughs> Hadi bakalım. Aha.
Abi geliyor.
Aha. Kenan gel Kenan. Abi Kenan A F K. Kes onu.
Ben çok uzak kaldım ya bir de. A, öldü o.
Helal abi.
Oha, benim Q'nun uzunluk.
Harbi o neydi ya öyle?
<laughs> Şuradan şuraya attım.
Flash yok mu?
Dive var mı kanka?
Olabilir. üç level olayım abi ya. iki level dive'ları hep şey yapıyoruz. Trollüyoruz.
Kanka dive lazım. Ben atacağım ya, neyse. Yuumi Ignite falan tankta.
Geliyorum.
Base attı. T P atacak. Bakılır yine de. Şu wave'i pushlayıp bakalım. Al onu sen. Yuumi tanklasana.
Ama
Veigar'a go. Go.
Kim tanklıyor?
Hadi kanka. Alacağım alacağım.
Kes, keseceksin mi?
Aha. Helal. Aha.
O
Kesemedim. Aa, Yuumi öldü.
Yuumi öldü.
Q kaçırdım ya.
Sonra W'su geldi ya elemanın.
Baktık mı?
Hızlı. Çıkamıyoruz. Adam doğdu ya.
Neyse. Belki gelir ha.
Wukong e, bot side.
Yat oğlum aşağı. Ace yok muydu Veigar'ın? Açmamış galiba.
Wukong burada. Top topa bakıyorum.
Bak kanka.
Ron Ezreal videosu mu?
Acele etmesen de olur.
Lethal Tempo Ezreal.
Yok, kesemez hiç. Ah.
Senin kuşları totemledi.
Beyin iyi bu arada.
Ben geberdim.
Galiba. Bakayım. Ha, pushlayacağım.
Değil değil. Wave'im iyi değil kanka.
Pushlayacağım ya.
Ben pushlarım. O zaten pushlanmış da wave arkada. Sen mi vurdun? Bunu görmedim hiç.
Azdı var, az vardı zaten.
Ha tamam.
Wukong bot.
Ne dedin A D'de?
Reset almamış hala. Kuşları totemli dedim ya, bir şey değil.
Flash'ı yoktu ama yakında gelecek. Belki gelmiştir artık.
Mid nerede? Mid nerede? Çabuk.
Size geliyor.
Aa, şu an geliyordur, şu
Size geliyor.
Gelsene sen de gel.
an geliyor. Koşuyorum da Akali'nin flash'ı yok.
Yürüyorum ben de abi.
Kediyi kurtarın.
Buna bakarız, gel gel. Ben alayım.
Okey.
Okey.
Red'den sonra bakabilirim abi.
Base atacaklar da attırmamaya çalışacağım.
Ama çok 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 farm var sanki ama.
Bence sıkıntı değil ya.
İyi, yürüyorum. Buldun mu abi?
Kong top side'ında.
Şu an şey yap.
Dive. Aa, aa ne yaptın?
Bak. Yetmedi ki abi. Adamın Blue'yu istiyorum abi.
Hmm. Sokmayalım. Sen alabilirsin belki ya, bilmiyorum.
Hmm, Wukong burada. Ha.
Wukong. Topta zaten.
Akali kayıp gene.
Akali nerede?
Mid'de mid'de.
Tamam.
Okay.
Yampiri'yi almaya gidebiliyor musun abi?
Gidebilirsin. Biz tutarız Wukong.
Akali'nin buraya gelme o imkanı var mı?
Yok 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 yok. Reset aldı Akali. Base'den botu açılabilir, bilmiyorum.
Wukong, Wukong no flash base'de adam.
T P atıyor Veigar.
Teleport attı adam.
Veigar'a dive, Veigar'a dive.
Gidiyorum.
Akali top şey mid'den gelebilir. Base'den. Base'den.
Go.
Oğlum ya neyse.
Akali de gelmiş. Nautilus orada. Geliyorum ben de geliyorum da
Kediyi kurtar ya. Bence oynarsın belki.
bir kurtar değil. Ben de öleceğim.
Ultin var ya. Ultin geldi.
Yok. Keser kanka.
Geliyor ama yani.
Ön T P atıyor tapa.
A- Akali bakacak şimdi sana Jojo.
Akali de, Akali de yürüyor.
Bıraktım kanka.
Nautilus da buradaymış.
Bu Nautilus da burada abi. Adam tek orada. Bence Void Grubs'lara yine de bakabiliriz, olmaz mı?
Veigar niye bu kadar tank ya?
Grabs'lara bakamayız gibi ya.
Beşli almış ya. İyi tamam, bir taneyle yetineceğiz o zaman, sorun yok.
Şu an bakamıyoruz Nautilus buradayken. Akali şeye bakıyor. Bota bakıyor.
Wukong
Hmm.
Flash yok, Akali'nin ultisi var.
topta.
One shot'lar bu arada çok net.
Lan nereye attım şeyi ya? Sikeyim böyle oyunu. Benim E nereye gitti? Veigar S S, Nautilus S S.
Burada abi.
Go go.
Baksana abi. Flash yok bunun, flash yok.
Devam ediyorum.
Nice. Gene Akali geliyor size.
Oynarız ya. Zinza oyna.
Ben de koşuyorum.
Şey Akali'ye bakalım mı?
Bu sefer ultim yok.
Oyna oyna oyna.
İyi oynadı.
Akali'ye bak.
Kill'lerim cooldown.
Safe olduğunuz süreçte okey, ben gidiyorum geri.
Flash yok onun.
Akali'ye bak. Ah. Hadi oğlum. Sok. Helal. Veigar geliyor ama. Flash yok.
Veigar daha yeni doğdu ya.
Çık çık.
Yakın değildir.
Bir anda. Kanka ne yaptın ya? Ne yaptın? <laughs>
Ben kuruyor ya şu an orada.
Bugün yeni Backrooms oynuyor ya kanka.
O da olur.
Yenisini oynasanız abi.
Olur.
Kes lan.
Ciro hayırdır kanka?
Allah.
Adam tapa atmış o çevik. Tapa atmış.
Öldüm.
Ortada mı kaldın? Pardon.
Allah kahretsin böyle oyunu ya.
Koşabiliyor mu? Sizin geçen oynadığınız e, yeni olan mı?
Yeni olan evet.
Geliyorum kanka.
Baktık mı buraya?
Kesersin. Sen flash yok çünkü.
Öldüm.
Flash yok, flash yok.
Kedi bir çekil de.
Kanka. Kesin değil mi?
Kestim kestim. Şeyim gitti ya.
Şunu alabilir miyim ben ya?
W, W'nun süresi bitti.
Sen wave falan al. Ha, ben alayım.
Ne yapacaksın kanka? Yampiri mi istiyorsun?
<laughs>
Evet. İtem için.
Oo.
Oo, gerginlik.
Tamam vereyim. Yok, soru sordum ya.
Bu Wukong'un ultisi yok abi. Wukong'un ultisi yok.
Gerginlik. Oynamak istiyorum.
Böcekte kalmasın.
Nautilus, Nautilus, Nautilus. No flash.
Bakıyorum abi, bakıyorum.
No flash, no flash, no flash.
Burada da biri var.
Oo, dönünce bak.
Öldüm. Yat oğlum aşağı pik. Ne yaptın? Tamam. Dur da Q alayım.
Aa, şerefsiz. Geldi abi.
Ultisini bana atmıştı. Yoktur ya. Ben de oradayım. Aa öldü.
Q yesene abi.
Turn T P attı. Flash yok, ultisi var. Ha söylediğim şu an Veigar'mış.
Burada.
Turn o zaman topa çıkıyor galiba.
Dive.
Aa, o kim lan?
Adam şey gibi.
Ben kuleyi alayım ya.
Backrooms'taki yaratıklar gibi duruyor vallahi, yemin ediyorum.
<laughs> Har harbiden.
Aynı. Tipi de benziyor ya. Ölüyorum. Ne yaptın? Tamam. Olur kanka. Geldim.
Adamlar top side'da.
Oy, kocaman. Ay, Akali var, Akali var.
Devam devam devam. Sıkıntı yok.
Arkasında.
Play play play.
Ben oynuyorum.
Akali'ye bak. Ne yaptın?
Ultiyi attım da tek yedim.
İyi oynuyorum.
Çok vuruyor kale ya.
O da o da en kötüleri kaldı abi. Helal abi.
Öldü hepsi ya. Hepsini kesti.
Ona da ona da.
Öldü ama onlar.
Ultisi yok Veigar'ın. Ultisi yok. Ultisi yok.
Aynen.
Aha! Shorts! Aha!
Nice.
Oy! Ron G!
B P B P.
Al oğlum shorts'u. Oy oy oy. Temiz kiting'ti burası.
İnanılmaz, inanılmaz bala göte yaptın lan.
Burası. Kanka bak harbiden senin bak bak kanka.
Kanka.
Feci iyi oynadım bu arada ya. Ben skill kaçtığını görmedim.
Pixel perfect. Ha Yuumi? Hı? Yuumi. Yuumi.
Yuumi'nin şu an amı var ya. Hani biz böyleysek
Wukong top'ta.
Ben base atıyorum.
Ne yapıyor lan?
Onun alameti mi var?
Öyle yapabiliyorlar mı ya onu?
Aynen.
Hmm, mid'den yarak mı? Buna geliyorum ya. Bak ona. Buraya oyna.
E yok ya.
Buraya flash ulti falan Akali'ye yetişebiliyorsa bir ara.
Sana atlarsa at yapacağım. Onun haricinde yapmam.
Yaparsın
Yapabiliyorlar
Burada yapamam.
yaparsın.
mı işte?
Ha?
Şu an yaparım.
Fena kötü oynadım galiba.
Okey.
Ama olsun.
Oğlum oyunu mu kaybediyorsunuz? Ne yaptınız lan topta?
Bir şey yok abi.
Yok yok.
Yok yok ya. Üç kişi burada vardı.
Tier üç alır bir.
Alamaz ya.
Adamlar bize
Harbi gelmezse.
Neleri var?
adamlar bize bütün ultileri, ulti hiçbir şeyleri yok abi. Büyülerini bilmiyorum da ultileri yok.
Kanka şuna büyü deme artık lütfen.
Kanka
Lütfen.
istediğim derim.
Aa. Ben de söverim.
Tamam ya. Lüt, lüt, lüt- kanka sonradan lütfen dedim.
Büyüleri var mı kanka?
Yok abi. Damage yemiyorlar.
Akali'nin ulti, ulti yok.
<laughs>
Attıydı galiba.
E'yi geri atmayacaktım ya. Tamam güzel. İyisin, iyisin.
Devam et. Devam et iyi de.
Tamam.
Biz sizi salalım ya.
Çok güzel dodge.
iki v beş atın siz.
İyisin. Yani gereksiz bu ultiydi.
Olsun. Tam fazla gaza getirme iyi de.
Ölmez ki, imkanı yok.
Salsana, salsana Cincin oynasın ya.
<laughs> Oğlum feci lan.
Ama biz oynamayalım.
Ezreal özlenmiş ya ama. Vallahi özlenmiş Ezreal.
Ya bu da Ezreal'ın en kötü skin'i ama ya.
Yok olay skin. Ben Pulsefire oynuyordum. Q'ları kaçırıyordum. Bu skinle Q'ları çok iyi atıyorum.
Ama Pulsefire'ınki sperm gibi gidiyor.
İşte.
Kanka.
Kanka ne öyle cidden.
Zhonya bastı galiba.
Yok ya.
Niye?
Ezreal oynayacaksan direkt buzul oynayacaksın.
Yardım var mı? Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge.
Ne oluyor? Ulti geldi.
Ne oluyor lan?
Bakıyorum.
Veigar şuradan bakabilir.
Herkes topa gelsin.
Tıkladım. Başka bir yere tıklamıyorum.
Öldüm.
Ne oluyor lan?
Ölmezsin ölmezsin. Öldün mü? Öldüm. Öldüm.
Anasını akalisini sikeyim ben bu adamın ama ya. O nasıl bir hasar be?
Kaç kaç.
Akali flash attı.
Kaçamam mı? Girmem ben oraya.
Mid'den yer. Grup olun abi. Ya, random bir şeyler yapmayın. Yan yana durun. Gir buraya gir. Gir. Zin gel.
Tam giriyorum.
Geliyorum abi.
Girdim.
Bak buna. Akali'ye bak. Akali Akali burada.
Kale bana bakıyor.
Geldim.
Ben de. Akali öldü.
Öyle Akali. Bitti oyun ya. Akalisiz bir şey yapamazlar gibi.
Sen ne yapıyorsun penta lan?
Oh.
Ha?
Oha.
Kim çaldı?
Aa, Cincun çalmış ya.
Penta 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 penta.
<laughs>
Gör, görmedim ki.
Cincun çalmış.
Sion'un ölüsünden yok gelmiyor mu penta ya?
Gelmedi abi.
Ah be.
Unofficial Penta oldu burası ya.
Sayarız.
Ah, güzel.
Yok. Güzel.
Zorlu bir oyundu ama.
Yok be, zorlu muydu?
Yani yirmiye dokuz oynuyorum.
Bence kazanacağımız belliydi ama ya.
Eline sağlık Cincin.
Teşekkür ederim abi.